Ee, open guard'ın her yerinden olur, butterfly'dan olur. Dikkatli bakın arkadaşlar. Şimdi tekniği almadan önce tekniğin nasıl tutulduğunu gösteriyorum. Koltuk altına şurada cable grip yapıyorsunuz. Tamam mı? Şu. Şuradan şöyle tutuyorsunuz. Rakiple aranızda hiç mesafe kalmaması lazım. Şimdi bu mesafeyi kapatmanız için direkt böyle de alabilirsin ama adam hemen kolunu alttan çıkartır ve hiçbir şey yapamaz. Sadece göstermek için şey yapıyorum. Şunu istiyorum ben. Ama bir mesafe var. Onu kapatmak için ne yapacağım? Nasıl o mesafeyi kapatabilirim? Söyle kardeşim.
Ayağımız açılması için.
Çok mantıklı. Yapabilirim. Ama bunu yaparken bu kolu el itebilir beni. Kol çekmeyle onu yapabilirim bakın. Tamam. Şimdi yaptıktan hemen sonra isterseniz bunu aldınız. Buradan çevirmeye deneyin. Rakip aşağı arkaya alın. Hop. Adam kolunu yere koydu kendinize çektiğiniz zaman. Şu anda şu yaptığınız şeyi bırakıyorsunuz çünkü bu sadece bir fake'ti. Aradaki mesafeyi kapatma amaçlı bir şeydi. Ayaklarınız daha iyi rakibi e, şu anda tutuyor. Hemen eliniz deminki size gösterdiğimiz şekilde geliyor. Bak. Rakip kendine çekerken aradaki bütün mesafeyi kapatıyorsun. Kafanı da kapatıyorsun. Asla o kolunu ayardan, aradan sıyırıp çıkaramaması lazım. Şuradaki bütün boşluğu kapattın. Tamam mı? Rakip elini şuraya koyamaması lazım. Bir adam elini bir tarafta yere koyamazsa oraya sweep olur arkadaşlar. Tamam mı? Kapattın. Omuzunla da rakibin dirseğini yukarı alıyorsun. Ayağınla onu iyi bir şekilde döndürmeyi biliyorsan eğer, daha önce birini yaptıysan hoppa. Vücudun, kolun, her şeyin aynı anda döndüğü zaman rakip sweep olur. Çünkü elini oraya koyamıyor. Kapattınız orayı. Bu bir. İki. Ben demin nasıl çevirdim onu? Bakın. Adamı çevir, ayaklarıma odaklan. Adamı şöyle çevirdim değil mi? Şimdi sen bu hareketi iyi yapıyor, yapıyor olabilirsin ama sen belki de bu hareketi daha çok seviyorsun. Onu da yapabilirsin bu arada. Döndürmeyi size bırakıyorum. Ayakla istediğiniz gibi çevirin. Yani şöyle rakibi tutun. Adam elini yere koyamasın. Açın vücudunuzu. Kolu bu tarafa gelsin. Ama burada gerçekten sağlam tuttunuz. Kolu açık. İsterseniz böyle döndürün. İsterseniz böyle döndürün. İsterseniz scissor sweep gibi döndürün. Üçünden birini kullanabilirsiniz. Ben hani oradan ne denk gelirse onu yapıyorum. Bakın. İçeri çektim kendime. Hop, kolunu koydu. Boom.
Tamam. Asla çıkarmaması lazım. Kapattım. Kapattım. Omuzumu da yukarıya alıyorum. Vücudumu açtım. Kolu yukarıya doğru şöyle gelecek. Sonra bu sefer farklı şeklinde yaptım. Bu arada bu hareketi yapmak için baştaki şu olayı yapmak zorunda değilsin. Şu olayı yapmak zorunda değilsin. Sen güreşirken rakiple baktın geldi bu. Hop tut. Çek kendini. Kapat. Yani sadece o teknikten sonra gelmiyor bu. Her yerde yakalarsan gelir. Triangle gibi. Başında ne yaptığın önemli değil. Teknik her yerden geliyor. Kapattın. Bak dirseğimi yukarı. Çok önemli bu. Bunu çok iyi yapmanız lazım. Nogi'de çok kullanılan bir sweep bu. Böyle çevireceğiz. Bu sefer giriş tekniği göstermiyorum. Çünkü sen böyle girmeyi seviyorsun. Sen direkt belki hayvan gibi çekeceksin. Rakip de yorgun koyacak elini yere. Öyle bitireceksin. Güreşirken pozisyon oraya gösterecek. Adam elini yere koyacak. Buralara geleceksin. Öyle alacaksın. Girişi sana bırakıyorum. Benim gösterdiğimi kullanabilirsin. Onun dışında Gable grip'i aldım. Rakiple aranda mesafe olmaması lazım. Bakın. Asla mesafe olmaması lazım. Hafiften bir kolunu çıkarmaya çalışsın. Bak burada çıkaramaması lazım. Kafanla da kapattım. Omuzu da yukarı verdim. Tamam mı? Çıkaramayacak. Çek. Döndür. Nasıl döndürüyorsun? İster ayaklarınla, ister çıkar it, ister scissor sweep yap. Sana bırakıyorum. Çektim. Elini koyamadığı için yere döndürmesi çok basit olacak arkadaşlar. Gable grip'i yap. Bak bak bak. Olay bu. Yani kanka. Olay bu. Yakınım. Sonra yukarı kaldırıyorum bakın. Kapalı. Bu tekniğin bütün olayı bunu alıp rakibe yaklaşmak. Sırtın zaten yerde, rahat ol. Yani kolunu çıkarmaması lazım. Bunu almak için ister bunu kullan, ister mesafe kendin kapa, istersen roll o kendi gelir. Haydi.